Merhaba arkadaşlar. Çap Yayınları on birinci sınıf Fen Lisesi Fizik Fasikülleri e, soruların çözümüne devam ediyoruz. Newton'un hareket yasalarının öğrenme alanı yedinci sorusundayız. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan kütleleri sırasıyla dört kilogram ve iki kilogram olan K ve L cisimlerinin F eşittir altmış Newton büyüklüğünde kuvvet şekildeki gibi etki ediyor. Buna göre sistemlerin ivmeleri sırasıyla A bir ve A iki kaç metre bölü saniye kare olur? Şekil birde cisimler arasındaki etki tepki kuvvetlerinin büyüklüğünü ve şekil ikideki T ip gerilme kuvvetinin büyüklüğünü Newton cinsinden hesaplayınız diye sormuş. Hemen A şıkkından başlayalım. Sisteme etki eden ivmeyi F net eşittir. Eğer cisimler birlikte hareket ediyorlarsa ve birden fazla cisim varsa toplam kütle çarpı ivmeden buluyorduk. Şekil birde etki eden net kuvvetimiz altmış Newton. K ve L cisimlerin toplam kütlesi dört kilogram ve iki kilogram. dört artı iki çarpı sistemin ivmesi. altmış eşittir altı çarpı A birden A birimiz altmış bölü altıdan on metre bölü saniye kare gelmekte. Gelelim şekil ikiye. Şekil ikide sisteme etki eden net kuvvetimiz yine altmış Newton. F net eşittir. Yine toplam kütle çarpı sistemin ivmesi diyoruz. altmış eşittir. Toplam kütlemiz yine K ve L cisimlerinin toplamı, kütlelerinin toplamı dört artı iki çarpı sistemin ivmesinden altmış eşittir altı çarpı A ikiden. Buradan da A iki altmış bölü altıdan on metre bölü saniye kare gelmekte. Burada aradaki T ip gerilmesini almayız. Çünkü T ip gerilmesi K cismi için sağa doğru, L cismi için sola doğrudur. Bütün kuvvetleri yazarken büyüklük olarak birbirlerine eşit olduğu, yön olarak da ters olduğu için birbirini götürecektir. Bundan dolayı net kuvvet yerine sadece altmış Newton'u kullanmış oluyoruz. Bu durumda A bir ve A iki ivmeleri büyüklük olarak birbirine eşit ve on metre bölü saniye kare olarak çıkmış oldu. Gelelim B şıkkına. Şekil birdeki cisimler arasındaki etki tepki kuvvetlerinin büyüklüğünü soruyor. K cisminin L'ye uyguladığı etki kuvveti sağa doğru iken L cisminin K'ye uyguladığı tepki kuvveti sola doğrudur. Etki tepki kuvvetlerinin özelliği neydi? Büyüklük olarak birbirine eşit, yön olarak tersti. O zaman her ikisine de T olarak isimlendirebiliriz. Açarak yazacak olursak K'ye etki eden sağa doğru altmış Newton'luk bir F kuvveti, sola doğru L cisminin K'ye uyguladığı tepki kuvveti var. L'nin üzerine etki eden sadece K'nin L'ye uyguladığı T etki kuvveti bulunmakta. Burada da işlemi yaparken yine F net eşittir M çarpı A ivmesini kullanacağız. İster K cisminden gidin, ister L cisminden gidin fark etmez. Hangisine kuvvet daha azsa oradan gitmek daha az işlem hatası demektir. L'den gidecek olursak etki eden net kuvvetimiz T. L cisminin kütlesi iki kilogram. Sistemin ivmesini on olarak bulmuştuk. Buradan T yirmi Newton çıkar.
Etki tepki kuvvetinin büyüklüğü yirmi Newton'dur. Zaten kuvvet büyüklüğü birbirine eşit. Etki tepki kuvvetlerinin. Gelelim şekil ikiye. Buradan da K cismine etki eden ip gerilme kuvveti sağa doğru T, L cismine etki eden kuvvetler sola doğru T ip gerilmesi, sağa doğru F kuvveti olmaktadır. Burada da yine F net eşittir M çarpı A'yı kullanacağız. İster K'den ister L'den gidin fark etmez. En az kuvvet K'de olduğu için oradan gidelim. K'nin üzerine etki eden net kuvvetimiz T. K cisminin kütlesi dört. İvmeyi on bulmuştuk. T eşittir kırk Newton olarak bulunmakta. Öyleyse şekil ikideki ip gerilmesi büyüklüğü de kırk Newton'dur.